Yani şöyle, aslında bu romanı Beşinci. Katı yazmaya başlamadan yıllar öncesinden beri her zaman beni büyüler, ilgimi çeker. Yani mesela Ankara'da yaşadığımız yıllarda işte apartman görevlimiz okuma yazması bile olmayan çok hakikaten talihsiz bir adamcağızdı. Gerçekten okuma yazması yoktu. Bir tek saymasını biliyordu. Fakat iki kızı vardı. Çok böyle alımlı kızlardı. O kızlar okula gitmişlerdi. Hatta bir tanesi modellik okuluna falan gitmişti. Böyle mankenlik öğreniyordu falan. Ve sonra kızlardan biri nişanlandı. Yani daha doğrusu işte bir söz kesilecekti falan ve damat böyle daha şey bir aileden geliyordu. Daha böyle biraz okumuş, daha orta halli. Ve hep şeyi düşündüm, yani kendimi o kızın yerine koydum ve müstakbel kayınvalide, kayınpeder gelip o kapıcı dairesini ziyaret ettiklerinde ve kız babasını takdim etmek durumunda kalmış. Çünkü adam hakikaten hani çok cahil bir adamdı. Gerçekten çok adamcağız öyleydi. Nasıl, neler hissetmiş olabilir diye böyle hani hep o kızın neler hissetmiş olabileceğini tahayyül ediyordum. Yani evde neler olup bitmiş olabilir, çocukluğunda neler yaşayan, yani öyle bir babaya sahip olmak nasıl bir şeydir diye. Bilmiyorum, yazmaya soyunmakla mı alakalı bir şey bu yoksa yapıyla mı ilgili, ama başka hayatları tahayyül etmek alternatif, hani çünkü hani tesadüfen ben Gülayşe olarak doğdum. Tesadüfen, yani kimse bize doğmadan önce sormuyor. Nasıl bir coğrafyaya doğmak istiyorsun, nasıl bir aileye doğmak istiyorsun? Hasbelkader işte bir yere doğuyorsunuz ve o sizin kaderiniz oluyor. Ama olmayabilirdi. Dolayısıyla hani alternatifi nasıl olurdu diye her zaman hayal etmeyi severdim. Yani severim. Metroya bindiğimde mesela etraftaki yüzlere bakıp acaba hani aklından ne geçiyor işte diye düşünmek hani şeydir, ne bileyim, bir yandan hani oyalayıcıdır, bir yandan yani hayal gücümüzü kullanmak eğlencelidir de bir taraftan, yani zevklidir daha doğrusu. Sizi kendi şeyinizin dışına çıkartır. Belki onunla alakalı. Bir de tabii şu var, öbür türlü bir ailede yaşadığım için, yetiştiğim için, çok varlıklı bir aile değil ama orta memur ailesiydi benim ailem. Onların bakışlarını, onların o apartman görevlisi ailesine genel bakışı bildiğim için, işte bir de öbürünün durumunu tahayyül ettiğiniz zaman yani çok zor olmuyor aslında.
Aslında sınıfsal çatışmadan ziyade sanki böyle ayrımcılığa uğrayan kesimlerin böyle şeyine tanık oluyorum. O kadar çünkü damgalar var ki o her birimiz belki de ben de hani tırnak içinde beyaz Türk olarak, çünkü öyle yetiştim. Sürekli kendimi belki kanıtlamak çabasındayım. Ben evet böyleyim ama ben bildiğiniz beyaz Türklerden değilim. Yani ben böyle ulusalcı değilim. İşte ben hani empati de kurabilen, işte <laughs> ben tırnak içinde iyi beyaz Türklerdenim. <laughs> Ne kanıtlama çabasındayım belki de, bilemiyorum ve dolayısıyla ve her kesimin aleyhine konmuş böyle herkes etiketleniyor. Yani hepimiz birbirimizi etiketlediğimiz için birazcık eğer şeyimiz varsa, nasıl diyeyim, kabuğumuzun dışına çıkma girişimlerimiz varsa o etiketi kırmaya, üstümüzdeki şeyi kırmaya çalışıyoruz. Yani eğer çünkü başkasıyla temas kuralım şeyine giriştiğiniz zaman o temas ancak öyle dokunabiliriz ve ben hani aslında zararsızım mesajını vermek. Hani kediler böyle sırt üstü yatarlar ya, ben hani zararlı değilim <laughs> mesaj. Ya biraz belki öyle bir şey ve galiba her grupta oluyor böyle, bilemiyorum. Tabii yani şöyle, ben liseden beri çok sesli müzik korolarında söylüyorum. Liseyi Almanya'da okumuştum. Almanya'da bir koroda başladı. Sonra işte Türkiye'ye geldikten sonra da Ankara'da olsun, işte İstanbul'da olsun. Yani hep o koro şeyin maceralarım devam etti. Yani aslında her alanın kendi içinde böyle iktidar mücadeleleri oluyor. İşte ne bileyim, personel servisine bindiğiniz zaman bile, yani her gün bindiğiniz serviste orada bile iktidar şeyleri vardır. İşte ne bileyim, her alanda öyle. Korolarda da öyle olduğunu böyle fark ediyordum. Beşinci katın anlatıcısı Nalan, yoksul bir aileden gelme. Bir sınıf atlama mücadelesi var orada. Ve bir yerde aslında çok sesli Batı müziği de bir yerde bir sınıf atlama sembolü gibi belki görünüyor olabilir Nalan'a. Şimdi siz sorunca düşündüm bunu. Çünkü bir yerde işte sanki çok sesli Batı müziği daha böyle elitlerin tekelindeymiş gibi bir izlenim var. Aslında bu da yanlış bir şey. Yani bu da bir ezber. Çünkü ben mesela koro şefliği kursuna katılmıştım bir sene. Mesela işte tesettürlü bir sınıf arkadaşım vardı, genç bir kız. Babası hatta imammış ve babası teşvik etmiş onu bu çok sesli koro yöneticiliği kursuna katılmasını. Yani dolayısıyla aslında ezberlerimiz çok var.
Ama neden koro? Romanda işte ya aslında kendi katıldığım korolarda gözlemlediğim ve ya aslında eğlenceli gelen bir takım böyle ne bileyim işte didişmeler, işte kim ön sırada oturacak, işte kim şefe yakın sandalyelerde oturacak, işte şefle kim <laughs> yakın <laughs> ilişki içinde olacak vesaire. Ve işte bu Nalan'ın şeysi, işte şefi böyle tekeline almak istemesi, işte böyle başkalarının ilişkilerini engellemeye çalışması falan. Yani bunları yazarken tabii çok da eğleniyordum bir taraftan. Çünkü yani o kadar çok farklı koroda söylemişliğim var ki, yani böyle farklı koro yapıları, zaten romanda da tek bir koro yok, iki ayrı koro var. İki koroyu da deneyimlemişliğim var yani ikisinde de. Ve yani o kısımları yazarken bazen kahkahalar atıyordum, öyle söyleyeyim. Yani çok eğlenerek yazdım. Romanın diğer karakterlerinden biri işte bir de Emel var, Emelikon var. O da işte varlıklı ailenin kızı. O böyle elit bir ailenin, işte tam böyle beyaz Türk tabir edilen bir ailenin kızı. Bir de işte Ferengiz var. Bu arada şunu söyleyeyim, Ferengiz annemin adıdır. Onu da araya sokuşturmuş olayım. Ferengiz ise serebral palsili, engelli bir kız veya işte engelli bir kadın. Bir engelli koymak istiyordum romanıma, yani bulunsun istiyordum. Çünkü engellilere dair de çok ezberler var. Engellilerin örneğin cinsel ihtiyaçları olabileceği hiç akla gelmez. Yani o engellidir, yüzüne bile bakılmaz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben işte geçen yıl Norveç'teydim. Hava alanında daha pasaport kuyruğunda böyle çok şaşırdım. Çünkü orada beni karşılayan pasaport memuru belden aşağısı olmayan, Türkiye'de ancak sokaklarda dilencilik yaparken rastlayabileceğimiz, bacakları olmayan bir adamdı. Yani adam tekerlekli sandalyesinde orada pasaport kontrolü yapıyordu. Çok hakikaten hayret ettim ve çok takdir ettim tabii. Sonra şehrin merkezine indiğimde bir baktım, yani o kadar çok engelli var ki ortalıkta. İşte serebral palsilisi, işte mongoloidu, işte küçük bir kız işte tekerlekli sandalyesinde öbür çocukların arasında şeyde oynuyor, oyun parkında kahkahalar atıyor falan, işte kafelerde falan filan ve bir an hatta aklıma şey geldi, Çernobil etkisi falan mı diye düşündüm. Yani o kadar çoktu. Sonra birdenbire kafama dank etti ki ya sosyoloji kitaplarının birinde okumuştum. Yani Türkiye'deki engelli oranı %12,5 ama bizdekiler nerede?
Ortalıkta yok. Orada hayatın içindeler ama bizde yoklar. Çünkü ya evlerde ya utanılıyor, evlerde saklanılıyor veya işte zaten hani sokağa çıkması mümkün değil. Hani hangi sokaklar müsait değil vesaire. Dolayısıyla yani onların durumuna da dikkat çekmek istiyordum romanda. Yani bunu ilk defa burada ifşa ediyorum. <laughs> Yani bu romanın ilk versiyonu daha cesur bir versiyondu. Orada ben biraz pedofili üzerine de böyle okudum, araştırdım vesaire ve orada daha biraz böyle gri alanlar yaratmaya çalıştım. Biraz o tacizcinin de zihnine girmeye çalışmıştım. Fakat sonradan bana ve sanırım haklıydılar, şey dendi, yani bu kadarı fazla dendi. Onun üzerine daha böyle biraz daha siyah beyazlaştırdım. Yalnız şöyle bir şey de var. Şiddete uğrayanlar, yani bütün kızlar ve kadınlar ve bütün çocuklar zaten şiddete uğruyor. Çocuğun zaten hiçbir insan hakkı yok. Yani mesela bir çocuk sokakta tokat yediği zaman kimse dönüp bakmaz bile. Yani halbuki orada onuru olan vesaire bir insan var yani. Bir kadın dayak yerken görülürse belki birileri müdahale eder ama bir çocuğun dayak yemesine kimse ağzını açmaz. Yani o kadar doğal gelir ki yani. Ama tacize uğrayanlar galiba daha yoksul kesimlerin çocukları oluyor diye düşünüyorum. Yani şiddete uğrayan herkes ve bütün kadınlar uğrayabilir. Ama artı tecavüze uğrayanlar yoksullar oluyor sanki. Ben Beşinci. Katı feminist bir roman olarak tanımlamam şahsen. Böyle bütün izimler beni hafif böyle ürkütür. Bana göre feminizm kadının erkeğin eşdeğer olduğuna dair bir şeydir, <laughs> bir düşüncedir. Yani ben de kadınla erkeğin eşit olduğunu düşünüyorum. Eşit haklara sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Eşit işe eşit ücret ödenmesi gerektiğini düşünüyorum. Norveç'teyken mesela bir adam gördüm, yanımda oturmuştu uçakta. Tığ işi yapıyordu, yani bir bere örüyordu. Yani <laughs> böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle feminist bir roman deyince yani böyle bir mesajı, o tarz bir mesajı olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani böyle mesaj veren bir Roman olduğunu düşünmüyorum. Sadece durumu gözler önüne seren bir roman. Böyle üç kadının yani böyle hayatta kalma mücadelesi. Çok erkek egemen bir toplumda ama yani orada şey bile vurgulamış değilim. Yani zaten erkek egemenlik zaten hani o kadar malum ki zaten hani içinde yüzüyoruz. Dolayısıyla onu özel olarak vurgulamak dahi gerekmiyor. Evet, üç kadının dünyasını ortaya koymak istedim diyebilirim. Bir de şöyle bir şey var galiba. Yani bazı kavramlar çok yüklü, değer yüklü oluyor. İşte mesela muhafazakarlar, işte feministler, feminizm, işte hatta barış kelimesi, barış, işte hatta demokrasi, yani kimin için demokrasi oluyor vesaire. Dolayısıyla aslında veyahut laik kelimesi. Yani o kadar böyle yüklü kavramlar ki bazen o kavramları kullanmak yerine, çünkü hani her kavram birisinin bir nasırına basıyor. Yani her kavram birilerinin tepkisini toplayabiliyor. Onları kullanmak yerine tanımlamak belki daha doğru olabilir. Yani en azından o nasır iyileşene kadar <laughs> daha doğru olabiliyor galiba. Yani bir takım mesela politik metinlerde işte diyelim ki işte laik kavramı, ama laik kavramı birileri için tehdit gibi algılanabiliyor. Peki, yani şöyle, böyle bir koro romanı yazmak fikri çok uzun zamandan beri vardı. Yani Siyah Koku romanımı yazmadan önceden de vardı. Yani böyle koronun içindeki işte mücadeleler, işte Bizans entrikaları, orada dönen numaralar falan. <laughs> İşte ne bileyim tenorlar mesela çok şeydir. Nedense az tenor vardır. İşte başka koronun tenorunu araklamaya çalışmalar vesaire. <laughs> Böyle hani bana her zaman böyle ilginç bir konu olur gibi geliyordu. Dolayısıyla yani şey oluyor galiba, bir konuyu kafaya taktığınız zaman hemen onu yazmasanız dahi araya başka bir roman, başka bir kitap girmiş olsa bile galiba zihnin arka tarafında o böyle yavaş yavaş böyle bir proses devam ediyor. Böyle bir o işliyor kendi kendine. Ondan sonra en sonunda ortaya çıkacak kıvama gelebiliyor belki. Yani artık beni işleyebilirsin, artık beni yazabilirsin kıvamına gelebiliyor. Yani benim bir rutinim yok, bir yazma rutinim yok. Yani kimi yazar işte anlatır, işte sabahları işte şu saatte kalkıyorum, şu saatte. Yani keşke öyle olabilsem. Maalesef ben böyle <laughs> yani çok dağınık, çünkü biraz hayatım da dağınık. Yani sadece yazmakla Uğraşmıyorum. İşte başka işler de yapıyorum. Müzik de var hayatımda. Ama ben her yerde yazabilen bir insanım. Yani işte burada Suadiye'de Unu Var diye bir fırın var. <laughs> O böyle laptopumu alıp oraya gittiğim zaman gayet böyle konsantre olabiliyorum. Mesela herkesin öyle bir kafesi olmalı veya bir fırını olmalı kendine ait. Böyle çaylar gelsin, arada mamalar gelsin. Siz de oturun yazın. Evde çünkü daha biraz zor geliyor. Evde olunca hadi çamaşır atayım bir makineye, bir o orada döne dursun. İşte ay şurada bulaşık birikmiş falan oluyor ama bir kafeye gittiğiniz zaman mecbursunuz yazmaya. Yani başka seçeneğiniz yok yani. <laughs> Yani yazar, yani çok gevşek bir plan olabilir. Sonunda nereye varacağım konusunda bir fikrim vardır romanın ama bir yerde karakterlerine tabi olmak zorundasın diye düşünüyorum. Yani karakterler bazen seni sürüklesinler. Yani onlar beni ilginç bir takım yerlere götürsünler isterim. Ve birazcık hani karakterler de yolda düzülüyor. Yani yepyeni özellikler kazanıyorlar süreç içinde falan. Ha diyorum işte mesela işte diyelim ki şu sebepten dolayı evet mesela temizlik hastası çok titiz olabilir falan filan. O zaman hani zaten sonradan romanın ilk başlarına dönüp hani onları yediriyorsunuz falan o özellikleri zenginleştirme aşamasında. Yani sürekli geri dönerek romanın ilk başlarına eksikleri tamamlaya tamamlaya falan ilerliyorsun. Yani benim sistemim öyle. Var aslında. Şimdi işte zihnimin arka tarafında bekleyen bir şey var. <laughs> Ama o da kim bilir kaç sene sürer yani onun böyle hadi yaz beni diyene kadar. O zamana kadar böyle sanki böyle daha hayatımdan bir şeyler yazacağım gibi görünüyor. Yani öyle bir şeyler yazmaya başladım. Biraz denememsi, biraz yani hatta kafamda böyle aklımda iki ayrı kitap böyle oluşuyor. Biri denemeler gibi, öbürü de gerçekten yaşadıklarım ve tuhaflıklar, tuhaf rastlantılar, işte bilemiyorum yani böyle kendi hayatımdan bir şeyler düşünüyorum ama nasıl bir şey evrilir bir fikrim yok. <laughs> Bir taraftan da bir hikaye kitabım da çıksın istiyorum. Yani böyle roman fikri şu anda biraz böyle zihnimin çok gerilerinde. Yani duruyor. Ama o daha pişmesi lazım, daha oluşması lazım onun.
Yazmak hakikaten büyülü bir süreç. Yani yazmaya, yani böyle oturup ne yazsam diye düşünerek bir şey yazılmıyor. Bir fiil yazmak eyleminin kendisi ister laptopta, bilgisayarda olsun, ister kalemle olsun. Yazmaya başladığınızda fikirler böyle oluşmaya başlıyor, ilhamlar geliyor vesaire. Fakat bu o kadar ilginç bir süreç ki ben bunu hakikaten büyülü diye tanımlarım. Bu sadece yazarken değil, aynı zamanda bu sizi, yani böyle bir şeye angaje olduğunuz zaman bir şey yazmaya, bu hayatınızın diğer kısımlarında da büyüsünü gösteriyor. Beşinci katta anlatıcısı Nalan çok böyle şey bir karakter değil, çok böyle herkesin onaylayacağı, böyle çok iyi niyetli falan bir karakter değil. Hatta böyle bayağı problemli birisi. Hatta böyle kötü olarak bile nitelenebilir belki. Ama işte o da böyle yine bir büyülü an sonucunda ortaya çıktı. Bir iş ortamında bir kadın tanıdım. O kadar şeydi ki, o kadar hırslı, o kadar böyle başkalarına çelme takmaya hevesli, o kadar hani gözünü hırs bürümüş derler ya, öyle bir tipti ki yani kadın beni büyülüyordu ya, ne kadar ilginç bir karakter, ne kadar ilginç bir karakter falan derken birden dank etti ki bu benim romanımın karakteri olacak. Yani ana karakter bu olacak. Hiç kimse siyah beyaz değildir. Ve ben birazcık da bir insanın nasıl böyle olabileceğinin içine bakarken, yani Nalan'la empati kurarken aynı zamanda onun zaaflarını da ortaya koymaya çalıştım. Yani her kötü insanın içinde çünkü başka, yani öyle olmasına neden olmuş bir şeyler vardır. Bir yarası vardır, bir şeysi vardır. Ve bence şey çok önemli, yani bunu yaratıcı yazma sınıflarımda da hep söyledim. Yani illa yarattığımız karakterleri sevmek zorunda değiliz ama onlara merhametle yaklaşmak zorundayız yani. Ve bu Nalan'a muhtemelen okurlar öfkeleniyorlardır ama aynı zamanda anlıyorlardır da umuyorum. Çünkü o bir insan. <laughs> Zaaflarıyla vesaire o bir insan. <laughs>